Arkadaşlar, bu videomuzda beraber sizlerle birlikte kedi setlerini inceleyeceğiz ve kedi setlerini kendi açımdan puanlayacağım. Şöyle ben 2022'nin başlarında kedi sahiplenmeyi, kedi almayı düşünüyorum. Ve galiba alacağız. Bunun için ben bayağı araştırma yapıyorum. Daha biliyorum, daha 11 ay var. Fakat bu korona pandemi günlerinde evdeyiz maalesef. Bu yüzden de ben de bir şeyleri sarmak istiyorum ve kedi almak benim uzun zamandan beri hayalimdi. Bu yüzden de ben de kedilerle ilgili bir sürü araştırma yaptım ve kedi setlerini keşfettim. Kedi setlerini bir kedinin ihtiyacı olan her ürün var. Renkler, seçenekler falan her şeyi var. Şimdi ben de bunları kendime göre puanlayacağım ve bu videonun yorumlarını açık tutmaya çalışacağım. Çünkü kedisi olanların fikrine çok ihtiyacım var. O zaman hemen videomuza geçmek istiyorum. İlk kedi setimiz Trendyol'dan. Şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Kedi tırmalama tahtasından tuvaletine her şeyi var. Görüyorsunuz. Şöyle sizlere göstereyim. Ama arkada ben neler olduğunu yazıdan okumak istiyorum. O zaman hemen okuyalım. Evet. Bir adet kapalı kedi tuvaleti, bir adeti okumayacağım. Bu arada söyleyeyim. Hepsinden bir adet. Kedi taşıma çantası, plastik kum paspası, kum küreği, oyuncak top, oyuncak fare, kedi çimi, ikili mama kabı, alıcı kum poşeti, kedi tasması, tırmalama tahtası, tahta saplı tarak, 5 litre kedi kumu, refleks stick ödül, bir adet simit yatak. Evet arkadaşlar, güzel olmasını da olmasına ama ben bunu pek almayı düşünmüyorum. Nedenini ise hemen açıklayayım. Şöyle ben odama koyacağım için bu eşyaları falan biraz odamla uyumlu olmasını istiyorum renkleri. Yani ama kalite konusunda bence güzel. Kedi kum böyle ve tasması istediğim renk gelmeyebilir. Bir de bak ben şu kedi mamalarını pek sevmiyorum. Çünkü suyla mamanın karışması olası bir durum olduğundan dolayı pek sevmiyorum. Şu toplar da bana biraz fazla küçük geldi. Kedi yüksek ihtimalle yutmaz da bana öyle geliyor. Ben çok korkarım bunlardan. Bu yüzden de 10 üzerinden 7 veriyorum. Bence güzel bir set ama pek bana uygun değil. Bu arada Trendyol'dan 250 TL'den 199 TL'ye düşmüş. Kargo bedava. %20 indirim yapılmış. Bu arada Trendyol'dan olduğunu tekrar söyleyeyim. O zaman sıradaki kedi setimize bakalım. Sıradaki kedi setimiz de bu şekilde. Bu kedi setimizde az ürün var. Burada görüyorsunuz kedi tuvaletleri, kedi tarama tahtası, kedi tuvalet tarakları, ne bileyim kedi maması, kedi kumu, kedi taşıma kabı, bir de kedi yatağı. Şimdi içindekileri okumama gerek yok. Zaten çok az şey var ve ben hepsini size söyledim.
Bu setle ilgili şöyle bir değerlendirme yapacağım. Ben bu seti yani pek önermiyorum. Tamam, taşıma tatlısı var, yatağı var, tuvaletleri var ama şöyle bir şey de var. Şimdi bu tuvaletler ve çoğu bak bayağı ürün eksik yani. Yani tamam temeller var ama çoğu ürün eksik. Yani siz bu seti alsanız bile ekstra bir şeyler daha almanız lazım. Neyse. Şimdi şu tuvaletlerle ilgili konuşmak istiyorum. Şu tuvaletlerle bence birkaç hafta idare edebilirsiniz. Bir hafta, 2 hafta, en fazla 3-4 hafta. Nedeni ise çünkü bu tuvaletlerden kedi pisliği çok kokar. Tuvalette açık, mesela daha demin gösterdiğim kedi setindeki tuvalet kapalıydı. Oradan daha az koku gelir. Ama bu setlerle bu tuvaletlerle en fazla birkaç hafta idare edebilirsiniz. Çünkü çok kokar. Ve bunun gibi mesela bu şekilde böyle yani en fazla birkaç hafta sonra kapalı tuvalet almak zorunda kalırsınız. Ve yani bu şekilde 10 üzerinden 3 veriyorum. Çok eksik şeyi var. Mesela mama mesela tamam temeller var dedik de mama kabıyla su kabı yok. Bunlar da temellerden. Bu gibi eksikleri var ve tuvaleti bence güzel değil. Ama zaten 109 TL, yani neredeyse 110 TL'den neredeyse 85 liraya düşmüş neredeyse. %23 indirim yapılmış, kargo bedava Trendyol'dan. Sıradaki kedi ürünümüz bu şekilde görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırma varsa yakınlaştırarak göstereyim. Yakınlaştırma yok, bu şekilde. Şimdi içindekileri sizlere okuyayım. İçindekiler bir adetleri okumayacağım. Pet Style üstü açılır kapaklı kedi tuvaleti, kedi taşıma çantası, kedi önü, kedi, bir dakika arkadaşlar, kedi önü kum paspası, kum küreği, oyuncak top, oyuncak fare, kedi çimi, tekli mama kabı veya çiftli bir adet mama kabı, göz temizleme losyonu, kedi tasması, tırmalama tahtası, masmalı temizlemeli tarak, simit yatak, yaş kedi maması, kedi stik ödül. Bu şekilde. Hepsinden bir adet. Arkadaşlar güzel olması da olması. Yani güzel, yani eksiği var, pastası yok, bu şekilde bir kedi seti. Bence onun güzel bir kedi setine benziyor. Ama ben renklerini pek sevmedim. Şu kedi mamalarını pek sevmedim. 10 üzerinden 8 veriyorum. Fiyatı gördüğünüz gibi 225 TL'ymiş. Hangi siteden olduğunu hemen söylüyorum. Arkadaşlar daha demin gösterdiğim kedi seti gitti gidiyordanmış. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bak ben bu seti çok sevdim. Bayıldım fakat çok pahalı. Neyse. Bence her şeyiyle çok güzel bir set. Ben bunu almayı düşünüyorum. Rengi falan da çok hoşuma gitti. İçindekileri okuyayım.
Arkadaşlar normalde telefonla içinde neler olduğunu görüyordum ama şu an yani neler yazdığını görüyordum ama şu an bulamadım. Bu yüzden ben direkt söyleyeyim. Kapalı kedi tuvaleti, kedi çatma çantası, bu yüksek ihtimalle tuvalet önü paspas, kedi yatağı, kedi kumu, kedi maması, kedi tırnak makası. Buna da çok ihtiyacınız var. Galiba sadece bu sette buldum ben. Kedi tarama tatlısı, kedi çimi, bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Kedi tırmalama tatlısı, kedi tasması, kedi mama kabı, kedi su kabı ve kedi oyuncağı. Şurada kedi topları var, onları göstermeyi unutmuşum. Şurada yaş mamalar falan var. Arkadaşlar ben bu setten almayı düşünüyorum. Fakat bu set Trendyol'da 420 liradan 299 liraya düşmüş. Ben bunu sadece 299 lira zannediyordum. Yani ve benim bunu almama tam olarak evet arkadaşlar ve benim tam olarak alma bir yıl var. Ve bir yıl içinde bence yani indirim biter. 129 yani %29 indirim yapılmış. Kargo bedava. Ben bu seti çok sevdim. Çok pahalı olduğu için bir puan kırdım. Onda 9. Bu arada kedi sahibi olanların fikrini yorumlara bekliyorum ona göre. Evet arkadaşlar, Neon 1'de de daha deminki sete benzeyen şöyle bir set buldum. Yani daha deminki seti çok benziyor. Sadece biraz daha farklı. Yani her şeye var. Yani gösterdiğim için ne var olduğunu artık söylemiyorum. Çünkü artık anlamışsınızdır. Ay. Yani böyle bir set. Bence bu set de çok güzel ve bu set daha Neon 1'den daha uygun. 279 liraymış. Kampanyalı diye bildiğimiz 279, hatta neredeyse 280 liraymış. Bu şekilde görüyorsunuz. Puanımı söylemeyi unuttum. Puanım 10 üzerinden 8. Evet arkadaşlar, şöyle bir set var. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu setle ilgili şöyle göreceğim. Şöyle bir şey diyeceğim. Ben bu çantadan aşırı derecede istiyordum. Ama şöyle bir şey var. Tuvaleti dediğim gibi yani anlatmıştım bunun olayını. Kötü. Ve bunun ne işe yaradığını bilmiyorum bunların çoğu. Yani ben yani bu şekilde bu tuvaletten dolayı almam. Çünkü bu tuvalet yani benim için baş bela. Ama bu çanta çok güzel. Ben bu çantayı yüksek ihtimalle ayrı bir zaman alacağım. Bu da neymiş? Trendyol'dan 349 TL'ymiş. Neredeyse 350 TL yani.
Bu şekilde ama bu setten galiba gitti gidiyor ve 11'de de var. Oradaki fiyatları daha pahalı anladığım kadarıyla. Aynen. Orada da var ama oradaki fiyatları daha pahalı. Hepsi burada da daha ucuzmuş. Evet arkadaşlar, ben size bu kadar set gösterdim. Çünkü bunlar benim adaylarım gibi bir şeydi. Ben bu kadarını gösterdim. Daha bir sürü set var. Yani eğer bu videoda yani yorumlarını açık yapabilirsem hem kedi sahiplerinden ya da yani kedi sahibi olanlardan sizce hangi seti alabilirim diye yani söylemesini isterim. Ve video baştan açarak 1, 2, 3 diye bana söyleyebilirler. Bir de yorumlara eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız ikinci bölüm gelsin diye yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.